Bazen dağlar sadece kar ve kayadan ibaret değildir. Bazen bir sır 60 yıl boyunca bir fısıltı gibi yankılanır. 1959 yılının dondurucu bir Şubat gecesi Ural Dağları'nın kuzeyinde, haritalarda bile zor bulunan bir yerde 9 deneyimli genç dağcı bilinmezliğin içine doğru yola çıktı. Grubun lideri disiplinli ve zeki bir mühendislik öğrencisi olan Igor Dyatlov'du. Amaçları basitti. Uzak kuzeyde zorlu bir kış rotasını tamamlayıp yeteneklerini kanıtlamak. Fakat bilmedikleri bir şey vardı. Bu yolculuk onları tarihin en karanlık ve en açıklanamayan vakalarından birine sürükleyecekti. Arama ekipleri günler sonra grubun kamp alanını bulduğunda sahne adeta bir kabusu andırıyordu. Çadır içeriden kesilmişti. Evet, yanlış duymadınız. Birileri dışarıdan saldırmamıştı. Dağcıların kendileri büyük bir panik içinde çadırı içeriden yırtarak kaçmıştı. Ama neden? Dışarıdaki izler, dağcıların çoğunun çorapsız, ayakkabısız, hatta bazıları sadece içlikleriyle dışarı fırladığını gösteriyordu. Uçsuz bucaksız kar fırtınasının ortasında, -30 derece soğukta, kampa yakın bir noktada büyük bir çam ağacının altında ilk 5 ceset bulundu. Bazıları kamp ateşi yakmaya çalışmış, bazıları geri dönebilmek için sürünerek karın içinde ilerlemişti. Parmakları soğuktan kopma noktasına gelmişti, ayaklarında ayakkabıları yoktu. Sanki ölümden kaçıyorlardı. Ama neyden? Kalan 4 kişi ise aylar sonra karlar eriyince bulundu. Ve işte bu noktada olay sıradan bir donma vakası olmaktan tamamen çıktı. Birinin dili kesilmişti, birinin gözleri yoktu. İki kişinin kaburgaları sanki bir araba çarpmış gibi çok büyük bir güçle içten kırılmıştı. Ama en tuhaf olanı şuydu. Vücutlarının dışında hiçbir darbe izi yoktu. Sanki içeriden ezilmişlerdi. Adli tıp uzmanları çok güçlü bir basınç dedi. Ama o basıncı ne yaratmıştı? Aylar süren soruşturmanın sonunda Sovyet yetkilileri rapora sadece şu cümleyi ekledi. Doğanın bilinmeyen ve üstün bir gücü. Bu kadar. Sanki birileri gerçeği bilerek saklıyordu. Belgeler kayboldu, raporlar sansürlendi. O günden beri tek bir soru kaldı. O gece çadırı içeriden kestirecek, dağcıları yarı çıplak dışarı koşturacak ve böylesine korkunç yaralanmalara neden olacak kadar ne yaşanmıştı? Teoriler çok bir çığ mı? Ama kamp alanı çığ bölgesinde değildi. Askeri bir test mi? O yıllarda bölgede gizli roket denemeleri yapıldığı söyleniyordu. Ya da katabatik rüzgar mı? Bu özel rüzgarın yarattığı uğultu insanlarda panik ve halüsinasyon yaratabilir. Belki de daha karanlık bir şey. Dağın yerli halkı buraya Ölü Dağ diyordu. Neden diye sorulduğunda ise tek bir cevap veriyorlardı. Çünkü buraya gidenler geri dönmez. O gecenin üzerinden 60 yıldan fazla zaman geçti. 2020'de Rus hükümeti olayı bir çığ ile açıklamaya çalışsa da sorular hala aynı. Peki bir çığ çadırın neden içeriden kesildiğini açıklıyor mu? Göğüs kafesi ezilen dağcılara ne oldu? Dili koparılan kıza ne yaşandı? Bu sorular hala cevapsız.